Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hacer, Madame Coco. Haziran ayına özel indirimli ürünleri inceleyeceğiz hep birlikte. Ev, mutfak, banyo ne ararsanız var. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak Navi 16 parça 4 kişilik çok şık bir yemek takımı var. Yeni bir ürün, aynı zamanda indirimde 200 liradan 160 liraya düşmüş. Marco çift kişilik çift taraflı Renforce nevresim takımı var arkadaşlar. Bir adet nevresim, bir adet çarşaf, 2 adet de yastık kılıfı var. Fiyatı da 120 lira. Hemen ardından dörtlü meşrubat bardağı seti var. Bu da yeni bir ürün. Fiyatı da 22,40. 28 santim Onyx ızgara tava 135 lira. Acel ikili banyo paspas takımı var. Büyük paspas 50'ye 80, küçük olanı da 45'e 50. Fiyatı da 64 lira. Çiçek desen baskılı büyük boy hurç var. 74 santime 46 santim. Fiyatı da 27 lira. Mignon kırlent yastığı var arkadaşlar. Dış kumaş mikrofiber, içi de silikon dolgu. 45 santime 45 santim, fiyatı da 15,30. 24 santim safir paslanmaz çelik derin tencere var arkadaşlar. Fiyatı 112,50. 28 santim rak döküm ızgara tava 210 lira. Daily ikili peluş paspas takımı var 52 lira. 80 santime 150 santim florma halı 52 lira. Çok kibar bir kahve fincan takımı var arkadaşlar. 4 fincan 4 tabak, fiyatı da 68 lira. Çok amaçlı çift kişilik yatak örtüsü var. 200 santime 220 santim, fiyatı da 76,50. Çift kişilik aloe vera nevresim takımı var. 1 adet nevresim, 1 adet çarşaf, 2 adet de yastık kılıfı var setin içerisinde. Fiyatı da 228,80. Silinebilir masa örtüsü var. 140 santime 140 santim. Çeşitli desenleri mevcut. Fiyatı da 24 lira. Gold Rose 16 parça yemek takımı var. Fiyatı 160 lira. Çift kişilik Renforce çarşaf takımı. 1 adet çarşaf, 2 adet de yastık kılıfı var setin içerisinde. Fiyatı da 65,50. 20 santim Sita paslanmaz çelik derin tencere var. 82,50. Fabrizio çift kişilik baskılı pike var. Fiyatı 58,50.
Büyük boy çok şık dekoratif bir şamdan var. 26 santime 10 santim, 47,60. Florentin dörtlü su bardağı takımı var. 26,40. Orient Mahout halı 76 santime 150 santim, fiyatı 132 lira. Satordi çift kişilik bambu nevresim takımı var arkadaşlar. Aynı şekilde 2 adet yastık kılıfı, 1 adet çarşaf, 1 adet de nevresim var. Fiyatı da 290,40. Yine çok şık dekoratif bir ayna var arkadaşlar. 32 santime 52 santim, fiyatı da 168 lira. 70 santime 140 santim minor bordürü floşlu havlu 44 lira. 525 mililitrelik Fabien dörtlü meşrubat bardağı seti var 26,40. Estella halı 160 santime 230 santim, fiyatı da 160 lira. Newborn China ikili kahve fincanı var arkadaşlar. Paket içeriğinde 2 adet fincan, 2 adet de tabak var. Fiyatı da 44 lira. Adel altılı çay fincanı 32 lira. Küçük boy mumluk çeşitleri 14 lira. İkili saten yastık kılıfı seti 28,05. Saçaklı dokuma kilim çeşitleri var. 60 santime 100 santim olanları 24 lira. Rak döküm wok tava var. 28 santim 165 lira. Orva paslanmaz çelik tava var. 24 santim 75 lira. Antonin altılı çay bardağı takımı 26,40. Gisel Renforce baskılı çift kişilik nevresim takımı var arkadaşlar. Aynı şekilde 2 adet yastık kılıfı, 1 adet çarşaf ve 1 adet de nevresimden oluşuyor. Fiyatı da 149,60. Judy masa örtüsü çeşitleri 160 santime 230 santim olanları 114,40. Çift kişilik dantelli pikeler var. Renk seçenekleri mevcut. 90 lira. 200 santime 200 santim penye lastikli çarşaf var. 61,20. Zarif bir vazo, cam vazo arkadaşlar. 24,5 santime 12,5 santim. Fiyatı da 56 lira. Renforce ikili yastık kılıfı var. 18,70. Şamdan çeşitleri var arkadaşlar. 63 lira. Eliza kimono floşlu kadın bornoz seti var. Bir adet bornoz, bir adet de baş havlusundan oluşuyor. Fiyatı da 140,25. Plat kimono bornoz var yine kadınlar için. Fiyatı da 93,50.
Erkekler için şal yaka nakışlı bukle bornoz seti var. Bir adet bornoz, bir adet de baş havlusundan oluşuyor. Fiyatı da 161,50. Kroşeli el havlusu çeşitleri var arkadaşlar. 30 santime 46 santim, fiyatları da 13,60. Strip banyo havlusu 70 santime 140 santim 40 lira. 30 santime 46 santim kroşeli el havlusu var. Aynı şekilde 13,60. Dekoratif obje 31,50. 27 santime 22 santim kristal vazo 77 lira. Saçaklı dokuma kilim var. 60 santime 100 santim 24 lira. Chevre Renforce çift kişilik çift taraflı nevresim takımı var arkadaşlar. Bir adet nevresim, bir adet çarşaf, 2 adet de yastık kılıfından oluşuyor. Fiyatı da 149,60. Madame Coco Haziran ayına özel indirimli ürünlerin bir kısmını inceledik arkadaşlar. Web sitesinde ürünlere bakabilirsiniz. Mağazalarda da satılıyor şu an açık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.